Bayraktaşan vatan topraklarının güvenliğinin teminatı Türk Kara Kuvvetleri.
3 Ocak Cuma günü başlayan Milli Savunma Üniversitesi Askeri Öğrenci Aday Belirleme Sınavı başvuruları bugün sona erecek. Adaylar sınav başvurularını saat 23.59'a kadar ÖSYM'nin internet adresinden bireysel olarak veya ÖSYM aday belirleme işlemleri mobil uygulamasından yapabilecek.
Ülkene ve milletine hizmet etmek için, şanlı Türk ordusundaki geleceğin için Milli Savunma Üniversitesi seni bekliyor.
3 Mart Pazar günü yapılacak sınav başvurularında bulunan adaylar Harp Okulları ve Astsubay Meslek Okulları ikinci seçim aşamasına katılabilmeleri için yine ÖSYM tarafından 8-9 Haziran 2024 tarihinde uygulanacak 2024 Yükseköğrenim Kurumları sınavına da başvuru yapmaları gerekiyor.
Ve Mavi Vatan'da söz sahibi Türk Deniz Kuvvetleri. Gökyüzünün hakimi Türk Hava Kuvvetleri. Biz köklü geçmişimizden aldığımız güçle ülkesini geleceğe taşıyan subay ve astsubayları yetiştiriyoruz.